Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tayız. Ee, genelde Brawl Stars yorumları geliyor. Bugün Brawl Stars'tayız. Ee, sizden bir isteğim olacak. Görev vermeniz ve I D'nizi şu kulübe girin hemen. Yek kulübüne girin. Yek kulübü çok güzel bir kulüp. Şimdi hadi başlayalım. Ben Uno Chester aldım ama bende Chester yok arkadaşlar. Eğer Chester olup da Uno Chester olmayanlar için çok üzgünüm. Şimdi hmm, ben Surge'le kalayım, hemen girelim. Yanımda arkadaşım Kadir var. O bir dakika sonra bana bağlanacak. O şimdi gelir. Maça girdik biz. Arkadaşımın kanalı da S P yedi X, yorumlara bırakacağım. Açıklamaya bırakacağım. Oyuncu I D'mi yine yorumları bırakırım. Açıklama tarafından ya da yorumlardan görebilirsiniz. İki çeşit söyleyeyim anlamayanlar için. Bu Dynamike çok pot kıracak gibi bakıyor bana. Neyse biz şöyle gidelim. Sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Biraz internet kötü geliyor. Son günlerde fazla kötü. Ya takım arkadaşımın Allah senin belanı. Küfür etmiyoruz arkadaşlar. Müslüman bir kanalız. Allah'ıma şükürler olsun. Tabi bazı videolarda küfür çıkabilir. Ama e, onları isteyerek yayınlamıyorum. Sadece hoşunuza gidebilecek şekilde düşünüp o şekilde e, uyarlayıp kanala atmak istiyorum. Şimdi e, hangi savaşçı seçsem? Fang'i seçeyim. Fang bana gizemliden çıktı. Cordelius da yeni çıktı bana. Azıcık kastım onu. Cordelius ona efsaneviden çıktı. Arkadaşlar aranızda kit main olanlar varsa yoruma bir like bıraksın. Şunun tadına bilenler bir yoruma like atsın. <laughs> Neden yorum dedim ya, neyse.
Beni de bana yaptın. Yaptıracaktın.
Evet, şimdi
Aa,
çağırıyor beni. Ne oluyor? Feng'in taktiği şöyle. Hoppa, aldık. Şeli mi varmış?
beni hatta
Evet. Artı dokuz, hadi tekrar oynayalım mı? Evet.
bana
Çocuk aklımı okudu. Burada arkadaşım e, yeni değil. Arkadaşım böyle oyunun amacı kalmadığı için sıfır hesap kasıyor. Hesabı hala duruyor yani hesabı. Sıfır hesap kasmaya karar verdi. Ama ne oldu? Heh, tamam. Şöyle hemen gidelim. Oo, burada bir olay var. Sessiz ol. Evet. Neredesin? Oo, wow, wow, wow. Ne yapmış aga bunlar? Ya aga be. Aranızda güzel yüksek kupa olanlar, eğer böyle bin kupa yapmak isteyenler varsa gelebilir. Ben şuradan ödülümü alacağım Kadir. Kadir hala bağlanacak şimdi, bekleyin lütfen. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo orta. Genelde bu taktik işe yarıyorlar diyorlar ama ben sadece nadir zamanlarda yapıyorum. Bir dakika, ay, kostümünü açmamış. Kim bana istek attı bakalım. Kral. Tamam. Arkadaşlar Brawl Pass Plus, ee, sonra normal Brawl Pass çekilişi yapacağım. Ama bunları yapmam için e, edit ustası kanalımızın büyümesi gerekiyor. Bunun için elli abone ve üstü yapmamız gerekiyor. elli abone ve üstü yaptığımız zaman ise ne oluyor derseniz canlı yayını açıp size orada gördüğünüz gibi e, Brawl Pass Plus, Brawl Pass gibi şeyler dağıtabilirim. Ya da başka oyun oynuyorsanız, ne bileyim, belki Standoff iki oynuyorsunuzdur. Onların orada özel şeylerine verip çekilişte sizi mutlu edebilirim. Şimdi nerede bu Poco? Canım azaldı diye gittim ama. Ay gitti ya, ne mutlu. Ha burada. Tamam. Şimdi tekrar oynamıyor yapacak bu sanırım. Peki ama kamasum o. Arkadaşlar şunun sesini duyanlar var mı? Hoparlör patlıyor. Kadir yükleri alırsın sen. Ben anca alırım. Şuradan hemen şu yükü canını azaltayım. Kadir gelip alır bunu. Bunu nasıl aldım? İnterneti kötü. Benimki de çok kötü. Şurada bir Miko var. Çok fena girdi bu arada. Ama attık bunları. Tamam. Buraya ulti attı da ben kaçamıyorum Kadir. Zaten arkadaşımın adını e, çoğu yerden biliyorsunuzdur. Kadir Efe Yılmaz. Türk. Benimki Yusuf Eymen Doğan. Eğer e, kanalımda yayınlamamı istediğiniz videolar varsa söyleyin arkadaşlar. Bakayım. yirmi dört bin kupon çok az kalmış. Çok iyi gidiyorum. Abi sen nasıl yirmi? Oha lan kırk iki bin. Ha dur lan bu şey Efe.
Arkadaşlar, e, Kaiser'i biliyorsunuzdur. Çok şey yapmıyorum ama bir videosunda gördüm. Bunu ondan alayım hemen. Kaiser abi, özür dilerim. İstediğiniz bir video. Her her videoma like, abonemi arttırırsanız, Edit Ustası ailemiz büyürse, istediğiniz bir kişinin ee, videosunu yayınlayacağım kanalımda. Kendi kanalımda. Eğer yayınlamamı istiyorsanız, burada çok riskli internet geliyor. İstiyorsanız her videoma like, Edit Ustası ailesini büyütün ve işte sizin istediğiniz her şeyi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnsanın mutlu olması hep diğerinin mutlu olmasına neden olmuştur. Bakalım videomuz kaç dakika sürmüş. Evet, biraz daha yapabiliriz video. Evet. Arkadaşlar bunu e, söyleyeyim şimdiden sonra bana söylemeyin. Bu son maç olsun. Gelecek videoya görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Kanalımız büyüsün. Hepinizi çok seviyorum. Alemi büyüttüğünüz için. Sizi mutlu etmeye çalışıyorum. Bakın şu an on bir aboneyiz ama yine sizi mutlu etmeye çalışıyorum. Az abone olsam bile. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.